Hepinize selam dostlarım. Yeni bir şarkı anlatım dersiyle tekrardan karşınızdayım. Bu derste sizlere Ayna grubunun efsane olmuş şarkılarından bir tanesi Anlatmalıymış Meğer isimli şarkıyı sizlere basit bir şekilde çalıp anlatacağım arkadaşlar. Efsane olmuş bir şarkı, hepimizin kulaklarına yer etmiş bir şarkı, hem de çok sevilen bir şarkı olduğu için bunu en basit haliyle hepinizin çalabileceği seviyede sizlere anlatıp göstermeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir ders videosu olur. Bu dersleri faydalı buluyorsanız mutlaka videoları beğenmeden videoyu kapatmayınız. Şimdi kullanacağımız akorlar. Tabii ki de ben şimdi en temel akorlardan anlatıyorum ama sizler sesinize göre transpoze edebilirsiniz ya da kapo kullanarak yine transpoze işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kesinlikle şarkıları kendi sesinize, kendi tonunuza göre mutlaka transpoze ederek çalışın ve o şekilde çalıp söyleyin. Daha çok verim alacaksınızdır. Şimdi şarkımızda kullanacağımız akorlar. Mi majör. Basılışını biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Fa majör baş belası ya da Fa maj 7'li. Ben Fa maj 7'li şöyle basıyorum arkadaşlar. Dördüncü telden itibaren değil de şu yukarıdan do sesini de alıyorum. Yani 5, 4, 3, 2 tellerine vurarak çalıyorum. Şöyle yakın plandan göstermem gerekirse ekranın neresinde kalır bilmiyorum ama şöyle hem yukarı hem de aşağı şekilde alarak göstereyim. Evet. Fa maj 7 dedik. Ondan sonra bir Re minörümüz var. DM akorumuz. Bir de La minör akorumuz var. Şimdi ritim şöyle. Anlaşıldı mı? Tekrardan yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ya da şöyle diyebiliriz. Aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Bunu söylemek çok saçma geliyor bana ama maalesef öyle anlatmak zorundayım. Tabii ki de detaylı bir şekilde ritim dersi yapmadığımız için bunları bu şekilde anlatıyorum maalesef isteme istemeye. Şimdi şarkının ritmini bir çalalım. Mi majör basalım. Sizler de bana eşlik ederek çalışabilirsiniz. Tekrardan alıyorum. Son, 2, 3, 4. Bakın ritmin ilk vuruşunda bir vurgu var.
Şimdi burada ses kaydında acaba oraya nasıl gidiyor bilmiyorum ama ilk vuruşta bir vurgu yapın arkadaşlar ritimlerde. Şimdi şarkımızı dilerseniz ufaktan mırıldanmaya başlayalım. Şimdi dün gece seni gördüm yine, bembeyaz bir yağmur içinde, bir rüya değil sanki, gülüyordun gözlerime. Evet, harika. Şimdi geldik re minöre. Her damla bir keder, gözlerimde yaş oldun. Şimdi burada akor değişikliği yapabiliriz. Örneğin her damla bir keder, gözlerimde yaş oldun. Yetti bundan fazlası ölüm, gelme artık gecelerime. Evet, burada ne yaptık? Vuruş yaptık. Bir vurgu yaptık, bir atak yaptık. Nakarata gireceğiz çünkü. Tekrardan alalım mı? Re minörden alıyorum. Yetti bundan fazlası ölüm, gelme artık gecelerime. Tekrardan. Gelme artık gecelerime, o günlerden bir rüzgar eser, ümitlerim seni terk eder, senden o bakışları gizler, kapkaranlık bir keder. Hayatta paylaşmaya değer, bildiğin bir sır varsa eğer, haykırıp dağlara taşlara anlatmalıymış meğer diye ataklar da yapabiliriz. Diye ya da anlatmalıymış meğer. Evet, harika. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Hani üzerinden geçmek istediğim bir yer var mı? Kontrol ediyorum. Ya da neler anlatabiliriz? Şimdi şuradan belki anlatım yapabiliriz ek olarak. Nakarata girerken gelme artık gecelerime. Belki arpejle nakarata girebiliriz. O günlerden bir rüzgar eser. Yumuşak girebiliriz. Daha sonra nakaratı 3. satırında tekrardan yükselebiliriz. Böyle şeyler yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Son 2, 3, 4. O günlerden bir rüzgar eser, Ümitlerim seni terk eder. Bakın gördünüz mü? Ümitlerim seni. Burada fa majörde çalmıştık az önce. Şimdi yaptık. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu artık sizin tercihinize kalmış bir durumdur. Evet. Sanırım anlatacak fazla bir şey kalmadı. Bu derslikte bu kadar diyelim. Artık bir sonraki şarkı anlatım derslerinde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Müzikle kalın. Hoşça kalın.